Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, neredeyiz? Kızıksa'da çekimlere devam ediyoruz. Yeni izleyenler için söyleyelim. Manyas'a bağlı Kızıksa köyündeyiz. Eskiden bir belde, kasaba şeklinde olan, şu an köy olarak geçen fakat gayet büyük. Birden fazla kıraathanesi, bakkalı, fırını, lokantası, okulu, taşıması, sağlık ocağı, her şey mevcut. Parke taş döşeler yerimiz. yedi yüz altı metrekare içerisinde bulunan ev ve ahırı çekeceğiz. Yanlışlık olmasın. Evet, yanlışlık oldu. yedi yüz otuz altı metrekare. Dışı duvarlarla çevrili. Güzel bir porta kapısı, araç girişi mevcut olan. Ee, hemen şöyle önünde de üç dört tane büyük çam ağacı bulunan. İçerisinde de az önce biz bir önden giriş yaptık. Çok güzel ördekler, kazların olduğu, abinin kendisinin üretim yaptığı bir bahçeye giriyoruz. Buyurun Murat Bey, girelim. Müsait mi? Evet. Evet. Selamünaleyküm. Şöyle gösterelim bahçeyi. Evet, yedi yüz, yedi yüz otuz altı metrekareydi. Murat abi hemen şurada şu bahçeyi gösterelim. Hemen önünde güzel bir küçük bahçemiz mevcut. Ayrılmış çitlerle. Orada bir çeşme var. Artezyen falan var mı burada? Normal çeşme değil mi? Evet, evin içine en son gireriz. Burada hayvan damları var. Evet, bu ön bahçe. Bu taraf hayvan ahırları, damları olarak kurulmuş bir ketten. Oo, koyun da var. Abi sende her şey var vallahi. Kaz var, ördek var, koyun var. Maşallah, maşallah. Oo. Nazar değmesin. Şöyle çok da çekmeyelim, göze gelmesinler. Şu Fransız mı abi baştaki? Fransızlara benziyor ya. O yakın gebe zaten. Değil mi? Gebe değil mi? Abi niye, nasıl bakıyorsun onlara? <laughs> Yo, gebe gibi hayvanlar şey. Maşallah. Kuzudan var. Oraya da gireriz. Burada bir yemlerin, samanların kuru. Burada kuzuları ayırdın sen o zaman. Oo. Keyfi yapıyorsun. Burada samanlık. O maşallah, maşallah. Bu videodan kuzuları gören celeplerin hepsi gelir sana, ben sana söyleyeyim. Maşallah.
Merinos kuzular var güzel.
Ay maşallah maşallah.
Bunlardan damızlık da alınır abi. Verir misin damızlık?
Maşallah.
Hmm. Şu güzel.
Evet.
Şu şu çok güzel. Maşallah o güzel. Bu da güzel. Biraz daha serpilsinler. Evet. Son zamanda çektiğim evlerin en güzeli diyebilirim. Ben hayvanlar var her yerde. İnsanların aradığı hayat işte. İstanbul'da dört duvar arasında. Şimdi burada da büyük bir bahçemiz daha var. Sanki yedi yüz otuz altı değil bir dönümmüş gibi değil mi Murat abi? Gayet büyük. Bir sürü meyve ağacı var. Çok sayıda ağaç var. Onları sorarız. Şimdi Murat abi biz önce bir görüşme yaptık. Bak bunlar izleyicilere gösterelim. Bunlar ördek. Bunlar ayrı çitte bulunan yine normal ördeklerimiz.
Bir erkek ördek.
Bu erkek. Bak şu en arkadakiler neymiş biliyor musun Murat abi? Onlar yabani kazmış. Değil mi? Yabani yakalama kaz çoğaltılıyor.
Öyle mi?
Hı hı. Bak şu arkadakiler. Burada daha rahat gözükecek. Bak şu kafasını kaldıranlar. Evet şu an ekrandakiler yabani abi. Öyle ev kazı değil yani. Gel abi. Burada yine çokça ağaç. Baba nasıl bağırıyor bak. Şu ikisi.
Evet hiç.
Kafasını uzatanlar.
Aa,
Bunlar yabani kaz. Şu küçük kırmızı olan ne abi?
kızmış ki O da elma baş değil.
Elma baş.
Ördek.
Ördek mi o da? O da ördek. Hı. Ha, o da yabani. Allah Allah.
Hmm, Bunların hepsi yabani.
Evet. İçinde de iki tane incir ağacı var.
Çok güzeller ama.
Hem üretiyor hem yumurta yapıyorlar burada. Hem çoğaltıyor abi. Sınırını da gösterelim. Bak orada yüzenler de var. Gördün değil mi? <laughs> Bu kız, kızıyor herhalde bize. Evet. Hmm. Ha, eşini kıskanıyor. Dişisini kıskanıyor. Tamam, fazla rahatsız etmeyelim. Evet, burada yine bir hobi bahçemiz var Murat abi. Soğanlar ekilmiş. Erik ağacı, ceviz ağacı. Şu ne abi? Irnap. Hmm. Bir tane de şu nerede vardı? Şu. Armut herhalde. O da erik. Bu ara hiç tutturamıyorum. <laughs> Murat abi. Tabii. Burada da bir kuruluk gibi bir şey var herhalde. Odunluk. Onu da gösterelim. Sonra hemen az da olsa evin içinde gösterelim. Burada da odunluğumuz var. Tam bir köy hayatı. Oh. Bu da bu da erik ağacı mı abi? O vişne. Bu çam ağacı zaten. Burada bir küçük bir şey. Bu da erik. Her yer erik. Güller var. Tabii bu, bir, bir ay sonra burası çok güzel olur.
Aynen bahçe çok
Yazın süper oluyor.
Müsaitsek içini ufaktan bir çekelim.
İyi, duygu yabancı değil ya.
Tamam. Evet Murat abi. İstersen ver bana. Ben alayım. Çok şey yapmayalım. Şöyle. üç artı bir mi iki artı bir mi abi bu?
Üç
Tamam. Şöyle güzel bir indirme var.
Bir sürü oda var işte.
Girişimiz bu şekilde.
Orası mutfak.
Burası salon.
Yok, burası hol gibi böyle.
Böyle hol.
Tuvaleti var.
Hemen şöyle gösterelim.
Şöyle.
Şöyle tuvaletimiz mevcut. Şöyle, burada bir odamız var.
Bir odamız şöyle. Buyurun.
Böyle küçük bir holden buraya geçiyoruz. Burada yine bir banyo var.
Evet. Yatak odası.
Tamam. Yine bir on, on iki metrekare bir yatak odamız var. Zaten betonarme sanırım bu abi. Herhangi bir sıkıntı yok. Burası da normal oturma odası. Oo, bayağı oda var.
Tabii tabii. Şöyle çocuklar odası da şeye çek abi.
Evet, şöyle burada bir oda daha var.
Çocuklar odası.
Burada da bir yer var.
Geç böyle mutfak.
Ha, oradan, ha.
Kaç tane var vallahi? bir, iki, üç, dört.
Oradan da giriş var da.
Hmm. Ha, burası da mutfak ayrıyetten.
Evet.
Çok güzelmiş ya, büyükmüş. Vallahi. Evet, mutfak da güzel. Burası?
Çık oradan aynı yere çıkıyorsun.
Giriş. Aynı girişe çıkıyor.
Ha, girdiğimizde giriş kapısı yanındaki kapı. Ha, böyle L'ye döndük.
Evet.
Oo, güzel. Vallahi beğendim. O zaman şöyle ben son kez şey yapayım. Burası mutfak.
Normalde bu
Burada bir salon. Oda gibi. Çocuk odası. üç oldu. Yine bir salon. Banyo. Yatak odası. Hol vardı. Yine bir oda. Şu şekilde. Holümüz devam ediyor. Burası giriş kapımız. Giriş kapıdan az önce gösterdiğim kapı da burasıydı. Yine gösterelim şuradan. Buradan da girdiğinizde direkt mutfağa giriyorsunuz. Bu şekilde. Evet. Şimdi biz videomuzu bitirelim. Murat abimle olmazsa. Murat abi şunu sana vereyim. Ben bir son kez üstünden geçelim. Neresiydi? Manyas Kızıksa yedi yüz otuz altı metrekare içerisinde. Yaklaşık dört tane güzel odası, güzel bir mutfağı olan, çeşitli hayvanların üretildiği küçük bir e, hayvancılık için ideal. Hem de bahçeli köy evi. Hobi amaçlı güzel bir yerimiz tanıttık. Şimdi drone görüntüsüne geçmeden önce evet bahçemiz gayet güzel. Ayakkabılarımı da giyemedim. Murat abim evin içinde fotoğraflayacak. Gerçekten Murat abi sen girmedin. Ev çok güzel. dört beş tane oda var. Çok da şahane. Fiyat da gayet güzel. Yanımızda bir küçük bir fabrika var. Herhangi bir sıkıntısı olacak değil. Köpek maması üretilen bir yer. Ee, Ha, muhtemelen soracaklardı. Gayet güzel, şirin. Yok, şu an herhangi bir koku vesaire bir şey yok. Evet. Tek tek saymayacağım. O kadar çok ağaç var ki. Gül var, ağaçlar var. Gayet güzel bir yer. Şimdi size iyi seyirler. Drone görüntüsüne geçiyoruz. Hoşça kalın, iyi seyirler.